Birisi için, bir aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük fedakarlık, yaptığı en, en büyük hareket neydi? Diyor ki abi diyor, Kayseri'den Eskişehir'e diyor beş dakika, sadece beş dakika kız arkadaşımı görmek için o kadar aşığım diyor. Sadece beş dakika görebilmek için Kayseri'den Eskişehir'e geldim. O kadar yolu geldim, o kadar yolu döndüm diyor beş dakika için. Evet, evet. Aşk acısını unutmak için ne yaparsın?
Yani acısını yaşamadan geçmez herhalde.
Ailem hala ilk tercihimin İzmir olduğunu düşünüyor ama ben sevgilim için Eskişehir'e geldim.
Vay be. Kim o?
Şey bu sağlam bir itiraf. Yayınlansın ister misin?
Evet, aynen. Yani yayınlanabilir, buradan öğrensinler en azından.
Hadi be.
Yani bir kadın için en fazla ne yaptın?
Abi sevdim ya, deli gibi sevdim. Daha ne olsun ya.
İzmir'den bir genç arkadaş Facebook'ta e, bir kızla tanışıyor. Çok büyük bir aşk başlıyor. Kıza evlenme teklif ediyor. Kız da kabul ediyor. Fakat anne baba vermeyince çocuğun da cebinde para yok. Cep telefonunu satıyor. Cep telefonuyla yola çıkıyor parasıyla. Gidiyor kızı kaçırıyor. Kaçırıyor. Sonra yine yakalamamak için değişik yerlerden e, eve dönüyorlar. Anne baba buluyor bunları ve oğlanı diyorlar ki baba yiğit adamsın, veriyoruz kızını. Kızımızı diyorlar ve şimdi evliler. Tırnağı kırılacak diye mandalina bile soyamayan kız için hamsi temizleyen bir kızı üzdün demiş.
Oo, bu da güzel.
Biz ne yaparsak yapalım onlar her zaman bir şey derler. Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler. Sonra bir bakarsın ki geriye gelmiyor artık geçen günler. Demem o ki ona buna kulak vermeyi bir son ver. Yoksa onun bunun lafına baktı böyle oldu derler.
Bu çok güzel ya. Bak, naif, bak harika. Sevdiğinize ayrıldığınızda söyleyeceğiniz en son. Komşular görmesin diye çamaşır ipinin en arkasına asılan don kadar yalnızım der.
Okulda ben Fatih'le tanıştım. Fatih videolar çekiyordu. Ben de Fatih'in ilk zamanlar kamerasını tuttum.
Evet.
Kalacak yerimiz yok.
Kalacak yer yok.
Altını çiz.
Ne diyorsunuz ya?
Evet.
Vallahi yoktu ya.
Nasıl yok?
Gidecek yer yoktu.
Ya sen anlatınca ajitasyon yapıyor diyorsun abi de biz üç ay metrobüste uyuduk biz.
Hayır ajitasyon değil. He?
üç ay metrobüste uyuduk Fatih'le.
Benim evim bir artı sıfır. Aynı kanepede üç kişi yatıyoruz.
Ya şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Anne babamız bize destek veriyordu o sıra ama biz e, biraz gurur yapıp kendi mesle- yani kendi paramızı kendimiz kazanmaya çalıştık.
Yük olmamaya çalıştık.
Tamam ama.